Emekler alışmış nasıl olsa şükretmeye. Adam yedi buçuk milyon alıyor, diyor ki ya şükredin. İyidir kardeşim, şükürüyse iyidir. Hadi. Sürünmeye mahkumsun, sürün haydi koç. Böyle bir halk hiçbir ülkede bulunmaz, biliyor musun? Sen şa şatafatla hayat sürdüremezsin.
Sorumuz şu: emekli maaşları vatandaş yeni belirlenen artışlarla birlikte geçinebiliyor mu?
E ben, ben emekli, emekli olmadığım için o konuda bir şey söylemem doğru mu?
Hmm.
Emekler gül gibi geçiniyor değil mi? Çay simit yetiyor ya, ne yapacaklar ya? Gerisini boş ver. Çay simit yeterli ya. Şükretsinler, biliyor musun? Şükretmeyi bilelim.
Yani şükürsüzlük mü var diyorsunuz?
Ya öyle, öyle diyorlar ya.
Hmm.
Aç kalırsan da şükret. E, emekler alışmış nasıl olsa şükretmeye. Haydi şükretsinler de. Simitle, çayla geçinsinler haydi. Doğru mu? Yani insan dünyaya gelmişken insan gibi yaşamalıdır değil mi? Adamların yaşantısı diye yaşantı yok. Herkes memnun. Alan razı, veren razı. Buna ben.
Cumhurbaşkanımız da iki bin yirmi dört yılını emekli yılı ilan etti. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Valla iyi demiş ya, ya yirmi beş yıldır o şey yapmadı da iki bin yirmi dördün otuz bir Mart'tan sonra mı olacak? Seçimlerden sonra değil mi? Seçimden seçime. Bu halk alışmış ya. Şükretmesini halk alışmış. Bunlara bir şey diyeceğim yok. Emekli çağırırsan şimdi çoğu diyor ki ya çok iyi geçiniyorum ya. Lan sen bir, burada İstanbul'da en düşük, en kırsal kesimde bir kira on bin liradan aşağı değil. Adam yedi buçuk milyon alıyor, diyor ki ya şükredin ya. İyidir kardeşim, şükürüyse iyidir hadi. Adam yedi buçuk bin liraya şey diyor ya, geçiniyorum diyor, her şeyi alıyorum. Neye alıyorsun ya? Sen simit çay bile içemiyorsun. Ben burada izliyorum ya. Böyle bir şey olmaz biliyor musun? Ha, yabancıların emekleri burada cirit atıyor. En yanında geçmediğimiz otellerde tatilini yapıyor. Doğru mu? Bizim emeklimiz ne yapıyor? Sürünüyor. Sürünmeye de mahkum da. Aynı yere yarın gidip kuzu gibi oy verirler bunlar, biliyor musun? Böyle bir halk hiçbir ülkede bulunmaz, biliyor musun? Türkiye'deki insan hiçbir ülkede bulamaz. Kuzu gibi gidip aynı yere oy verirler. Ha, yapacak bir şey yok. Biliyor musun? Düşün. Seçmesini bilirsen düşürmesini de bileceksin ki senin itimatın olsun. Burada halkın itimatı yok ki. Halk kimmiş ya? Biz seçtiğimiz insanlarda korkuyoruz değil mi? Konuşmaya bile korkuyoruz. Yani kimse korkuyor, konuşamıyor. Onlar bizden korksun kardeşim. Benim seçtiğim kişi benden korkmalı. Ben niye korkayım abi? Seçtiğim kişi başıma bey mi seçmiş mi? Hizmet için seçmiş. Hizmet etmiyorsa göndermesini bileceksin. Bunu yapmadığın müddetçe sürünmeye mahkumsun. Sürün haydi koçum. Sürün. Başka bir şey yok. Değil mi? Çok şey söylüyorum da. Boş ver, ben deşme.
Ha ben kendim emekli değilim. Çalışıyorum. Benim hiç, benim hiç umurumda değil. Ama toplumu düşünmek lazım. Bazısı ensesi kalan durumu iyi. Ya işte ne olur ya işte her şey var. Kalabalık görüyorsun. Kalabalık ne ya? Kuru kalabalık ya. Kim hangi restoranda karnını doyurur? Adam bırak ucuz çay nerede satılır? Parkları arıyor ucuz çay içsin diye. Bırak şey ya. Yemeği bıraktık, her şeyi bıraktık. Ucuz çay nerede satılıyor? Oraya arar oldu. Halen şükrediyor. Et kardeşim. Senin için iyiyse herkes için iyidir. Güllük gülistanlık. Biliyor musun? Adam gibi adam seçmek lazım biliyor musun? Halk için. Kim çalışıyorsa biz ne ettik? Uzaya bir eleman gönderdik değil mi? Kaç liraya? elli beş milyon dolara değil mi? Bunu bilmeyen mi var? Ya bu şeyde, bu krizde ben o parayı niye harcayayım? Bir astronot göndereyim yani. Tek astronot. Biz mi yaptık bunu? Amerikalar yaptılar. Parayla yaptırdılar. Yarın işte görüyorsun Ay'a çıkıyoruz. Ben açım aç kardeşim, Ay'a çıkmana gerek yok. Halkın açken sen şa- şatafatla hayat sürdüremezsin. Hepsi bu. İnsan açken sokaklarda, halk açken sen aya çık, uzaya çıkamazsın kardeşim. Önce halkı doyur, ondan sonra uzaya çık. Tamam yap. Parayla yaptığımız şey yarın diyorlar biz yaptık. Uzay mekiği. Halbuki elli beş milyon dolar doğru mu? Bilmeyen var mı? Ama şu durumda doğru mu sence? Doğru değil. Şimdi şöyle oldu, bazısı böyle oldu. İşte nas'ta, nas, mas her şey tarihe karıştı. Hani faiz haramdı. Yükselmeyecekti. Ne etti? Faizler yükseldi mi? Yükseldi. Halk çoğu borç, borç altında ya. Herkesin cebinde üç dört tane kart var. Onu da alıyor ona yatırıyor. Onu da alıyor öbürüne yatırıyor. En son çıkmaz sokağa girecek. Ödemeyecek. Patlayacak bir yerde biliyor musun? Hadi. Herkese kolay gelsin.